Şimdi iki cihan serverine aşk ile bağlanmak, ben kendini görmedim, duymadım. Bak görmeyenlerden birini anlatayım size. Kısa kestirme anlatayım isterseniz. Hiç görmemiş. Peygamberimiz davetiyelerini asr-ı saadette, yani imana davet mektuplarını mesela Rum kraliyetine gönderiyor. Herakli'yi. Bir mektup oraya. Bir tane Mısır'a, Mukavkis'e. Bir tane İran'a ve diğer Arap kabilelerine devamlı mektup gönderiyor. İmana davet ediyor falan. Bu mektupları aldıkları zaman da o adamcağızlar kimileri cevap veriyorlar. Mesela Rum kralı cevap vermiş peygamberimize. Mısır kralı da cevap vermiş. Hatta hediye bile göndermiş. Kimileri de gelen elçileri bile katlediyor. Mektubu yırtıyor, parçalıyor. Mesela İran Şahı öyle yapmış, o devrin şahı. Yırtmış mektubu, parçalamış, gözüm görmesin bunu diyor. Parçalıyor. Ama kudret öyle bir musallat ediyor ki kendi öz oğlu babasını katlediyor. Malı mülkü de mektubun paramparça olduğu şekilde bir anda kayboluvermiş elinden. Parça parça gitmiş, helak oluyor. Bu arada Arap kabilelerinden de birisine gönderiyor. O kabilenin reisinin adı da Habib. Habib adı. O zalim adam da alıyor o mektubu, bakıyor, yırtmamış. Fakat getiren şeyi, ashab-ı kiram, o sahabeyi fena halde hırpalamış ve kovmuş. Kovmuş, bu mektubu da kaldırır. Kaldırıyorlar bir kutunun içine, bugünkü lisanla evrak dairesine veya saray hazinesine, her neyse, diğer evraklarla beraber koyuyor. Üzerinden bir zaman geçmiş, bir hayli zaman. Genç bir oğlu var. Adı onun da HABBAB. O genç oğluna diyor ki filan kayıtlı yazıyı filan kutunun içinden al. Olur. Gidiyor, açıyor kutuyu, o evrakı karıştırırken mektup geçiyor eline. Bir okuyor HABBAB onu, mektubun başlangıcını söylüyoruz şimdi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Mektubun başlangıcı böyle. Ey hükümdar! Babasına hitaben söylüyor ya, ey hükümdar! Bak baştan hiç din şeyi yok, lafı yok. Ey hükümdar! Yaşadığın müddetçe emrin altında olanlara zulmetme. Adile hükmet, adaletle hükmet. Allah indinde bütün insanlar kuldur. Ne siyah beyaza ne beyaz siyaha hiçbir hakkı rüçhanı yoktur. Kavimler de Allah indinde birer kuldur. Üstünlük Allah'a mahsustur, kula mahsus değildir. Ben de Allah'ın kuluyum ve Resulüyüm. Yani Türkçesi elçisiyim. Seni şimdi söylüyorum. Seni imana davet ediyorum diyor.
İmza altında. Allah kulu Muhammed. İmzada bu kadar. Aleyhisselatü vesselam. Çocuk bunu okuyunca bir dönüveriyor, belinden vurulmuşa dönüyor. Çünkü böyle bir şey var ki saltanat, tantana, debdebe yerinde. Bakıyor adamcağız, olacak gibi değil. Bir daha okuyor. Bir daha, bir daha okuyunca kalbini büsbütün bir aşkı Muhammed'i sarıveriyor çocuğun.
Ey ya Rabbi.
Tabii o kalbe insan kendi kendine aşk koyamaz. İmkanı yok. Kudret, yeter ki kase müsait olsun. Kudret bakar. Senin kasen müsaitse verir. Değilse vermez ki. Ondan sonra adamcağızın adam akıllı kalbi şöyle bir bulanıveriyor. Fakat kimseye bir şey bahsetmiyor. Bir gün nasıl olduysa annesi fark ediyor. Bakıyor yemiyor, içmiyor, uyumuyor. Dilinde devamlı bir lisan. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Böyle böyle dolaşıyor adam. La ilahe illallah Muhammed. Babasına söylüyor. Ya bakayım buraya. Öpüyor babası o. Filan baştan siyaset var işin içinde öpüyor. Diyor oğlum ben senin babanım ya. Her şey elimde. Derdin ne? Söyle bana söyle. Nedir? Sana diyor derdimi söylesem deva olmazsın ki, bana destek olmazsın, köstek olursun, onun için söylemiyorum. Söyle söyle. Peki söyleyeyim. Hani diyor sana birkaç sene evvel bir mektup gelmişti ya. Ben o mektubu 3-4 defa okudum. Kalbim o mektuptaki satırlarda kaldı. Şimdi diyor benim şu gördüğün bedenim 10.000 tane, 100.000 tane, 1 milyon tane olsa. Biliyorum diyor bana yapacağını. Senin putlarından vazgeçtim. Senin tapındıklarından vazgeçtim. Ben Muhammediyim, Müslüman oldum diyor. Daha bir mektuptan, bir mektuptan. Elimizde koca Kur'an-ı Kerim var. Ha. Ben Muhammediyim. Aman oğlum etme, eyleme. Hemen vezirler giriyor araya. Diyorlar bırak. Sen bunu şimdi hiç hakaret etme daha beter olur. Daha beter. Ne yapalım? Bize bırak. Ne kadar güzel kız varsa memlekette herifin yanına. Başını çevirmiyor çocuk. Yemekler, içmekler, şunlar bunlar. Diyorlar ki bu sefer kırbaç altına yatırın. Ha git hadi herif içeriye. 3 gün, 3 gece ekmeğin tuzunu nasıl atmışlar biliyor musun? Hayvanlara veriyor o kadar tuz. Öyle tuzlu ekmek, ardından su yok. Ardından su yok. Kırbaç dehşet, gani. Bir gece kendisini bekleyen bekçi orada, bekliyor başında. O da insan nihayet. Etten kandan. Ve niyaza başlıyor çocukcağız. Diyor ki ya Resulallah, bunların bana vurduğu dayaktan, sopadan, yaptığı ezadan, cefadan ben ölmem, olurum. Çünkü senin aşkın galip. Ama seni göremezsem ölürüm. Ama göremezsem ölürüm. Öldüm. Beni kendine çek diyor Allah Resulü. Allah. Dua ediyor. Yardım, imdat.
Bekçiye bir uyku basıyor orada. Adamcağız nasılsa sıyrılıveriyor. Kaçacak ama eller, kollar, ayaklar bağlı. Ne dedik ta en başında lafın, buraya gelirken aklını katla, iman nuruyla dinle söylediğini ki zevk hasıl olsun. Aklından dinlersen olmaz. Cenab-ı Hak Hazreti Cebrail Aleyhisselam'a vahyediyor.
Allahümme salli.
Ey Cebrail, Habibim Muhammed'ime name-i şerif yüzünden gönlünü kaptıran bir kulum var.
Allahümme salli.
Adı Habbab'tır, filan yerdedir. Git elindeki zincirleri sen çöz. Ayağını da sen çöz diyor. Hoca Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla zincirler çözülüyor, çocuk kurtuluyor. Geliyor Medine-i Münevvere'ye. Orası senin, burası benim. Uzatmayalım, sıkıldıysanız hemen kısa bağlayalım. Medine-i Münevvere'ye bir zatla karşılaşıyor. Adını soruyor. Amr İbni As. Şimdi o kendini açacak ona ama ya bir tehlike doğarsa tanımıyor ki. O da anlamış onun halinden, dökülüyor. Beni diyor Resul-i Kibriya'ya götürür müsünüz en nihayet? Senin derdin ne? O da korkuyor ondan. Acaba suikast mı yapacak, bilmem ne mi yapacak? Senin derdin ne? Anlatıyor böyle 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 böyle. Gel diyor götüreyim. Gidiyor. Giriyor kapıdan içeriye. Bir selam veriyor, hak selamı.
Allah.
Esselamu aleyküm, aleyküm selam. Ashab da oturuyor. Ben diyor filan yerden geliyorum. Peygamberimiz orada. İki cihan serveri dediğiniz zatı görmek için geldim. Ama siz bana işaret edip de budur demeyin. Gönlümdeki aşkın ateşi, onun tutacağı far, ışık, lamba bana onu gösterecektir diyor.
Ay.
Buna eminim. Siz yalnız göstermeyin.
Oy badar. Badar.
Siz göstermeyin. Ben bulurum. Peki diyorlar, buyurun. Sahabe-i kiram başlıyor sıradan. Kimi kestirdiyse gözüne. Siz misiniz? Hayır efendim diyor, ben değilim. O tarafa bakıyor. Siz misiniz? Hayır. Siz misiniz? Hayır. Siz misiniz? Hayır, ben değilim. Hepsini tek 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 soruyor. Hiçbiri diyor ben değilim. Arkadan bir müddet geçiyor. İçeriye bir zat daha giriyor. O zat-ı muhterem de hizmet ediyor bu ashab-ı kirama. Buraya dikkatinizi çekiyor. Elinde bir tepsi içerisinde süt var. Ashab-ı kirama süt dağıtıyor böyle. Şimdi bakıyor, hepsinden değişik bir sima. Bu olur mu diyor ya? Koskoca iki cihan serveri süt dağıtır mı? Adamlar otursun orada otursun. Olmaz. Ama gönül o tarafta. Bir ara Peygamberimiz kendisine dönüyor. Hoş geldin ya Habbab, aradığın Muhammed benim diyor.
Allahümme salli ala
Aman diyor ya Resulallah, verme. Yok olmaz. Olmaz. Sen benim misafirimsin. Benim iki cihetim vardır. Şimdi sözün başına gelelim. Bir makama makamı velayet, bir makama makamı nübüvvet baştan söyledik. Hak ile olan münasebetleri, halk ile olan münasebetleri.
Peygamberimizdeki insanoğluna, hayvanata, cemadata, şecerata, nebatata aklına ne geliyorsa, Peygamberimizdeki olan merhamet Allah hiçbir kuluna bahşetmemiştir o kadar merhameti. Bir tek onda var. Yalnız bize bir şey bahşetmiştir Allah. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a ümmet olmayı, Allah o merhametten bizi de hissemendi hissedar etsin de bütün mahlukata karşı şefkat nazarıyla bakabilme hünerini gösterir.